Evet arkadaşlar, şimdi karşı taraf Nazi kampı. Yolun karşısına geçtik. Bu duraktan 3 numaralı otobüse binip King Square meydanına gideceğiz. Kale de onun karşısına hemen yakın. 1,5 saatimiz var. Biraz orada gezip sonra otobüse binip Üsküp'e gideceğiz. Size de bunu söylemiş olayım. En azından buraya gelip bu rotayı yapacaklara bilgi olsun. Şimdi 3 numaralı otobüse bindik. Meydana gideceğiz. Meydandan geçiyormuş. Bilet de kişi başı 80. Bileti gösterirseniz. Şöyle bir bilet kesiyor adam var. Biri çalışıyor.
Evet, tren gibi hani şey trenlerde olur ya.
Çok saçma. Kişi başı 80. O da 12-13 lira yapıyor. Bir 5-10 dakika sürecek zaten. Bir meydana da görelim. Sonra zaten otobüsümüz var. Geri döneceğiz. Meydana geldik şimdi. İneceğiz. Bakalım. İndik. Şimdi King Milan meydanına doğru gidiyoruz. Meydan böyle. Çok esiyor. Çok rüzgar var.
Burada da eyleme denk geldi.
Aynen, burada da bir şey var. Şurada köpekler var. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
Köpekler için öyle takılıyorlar.
Böyle bir meydanımız var. Senin köpekten o da güzelmiş. Böyle büyük bir meydanda H&M mağazası var. Ha, kalede karşı, gel kaleye geçelim. Ha, köprü var zaten direkt. Şuradan kaleyi de görelim. Dönelim sonra yemek yiyelim biraz. Bu da meydanın karşısında bir cadde. Büyük ihtimal meşhur caddesi burası. Evet, şimdi ışıklardan karşıya geçiyoruz. O kadar soğuk ki anlatamam ya. Ben
Güzel bak bak böyle. Üstüne bir şey giymiş beyaz logo. Gördün mü?
doğru yürüyoruz. Bayağı geniş aslında. Nehrin kenarında yine. Evet. Ölüyordu Görkem. Takıldı. Niş kazası aşkım. <laughs> Bu iş yapıyoruz şu an sonuçta. Anladın mı?
Anladım anladım.
<laughs>
Tabii de anladım.
Nehir böyle. Karşı taraftaki dağlarda kar var bayağı. Çok soğuk ya. Kesiyor beni. Sivas hatırlattı bana. Şu an daha kötü değil mi? Bayağı soğuk. Balkanlardan soğuk kaldık.
Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası.
Nehir güzel. Böyle suyun üstünde bir tane kafe var. Lavazza mavazza. Böyle bir şey görmüştüm ben aynen. Böyle bir kafe yapmışlar. Şimdi geçiyoruz. Burada da herkeste köpek var. Seni çekiyorum.
Soğuk ya.
Kaleye şöyle bir girelim çıkalım hemen.
Kafeler falan varmış ya. İçinde bir şey yokmuş çok. Şöyle hafif gösterelim. Sonra dönelim yemek yiyelim. Çok azıcık gidelim istiyorsan. Şöyle 100 metre. Şu an kafe ve müze olarak kullanılıyormuş içi. Şöyle geziyoruz. Bir daha müzeye girmem ya. Bir yer gördük. Şimdi buraya gireceğiz. Baksana Görkem. Pizzalar böyle. Biz şimdi mozzarella yiyeceğiz ama sadece büyük ihtimal. Döner de var ama döner iç açıcı değil. Ya da şöyle bir şey yaptırabiliriz. Yok, bunlar çikolatalıymış ya. Hadi içeri girelim. Bir kola aldık. Bir tane margarita pizza, bir tane de kabaklı peynirli tavuk etli pizza aldık. Hepsine 960 dinar verdik. Arkadaşlar bu benim tabağım margarita. <laughs> Bu da Görkem'in tabağı. Hiç mutlu değil. Sabah aldığımız simit daha iyiydi diyor. Çok kötü, hiç beğenmedi. Görkem yine şaşırtmadı. Tercihlerin her zamanki gibi yemeklerde kötü. Devam ediyor burada da. Demek ki
Son doğru tercihimi sen
Üsküp'e aldığımız otobüse bindik şimdi. Geldi perona. Otobüs bileti aldık ama koltuk numarası yok. İstediğiniz yere oturabilirsiniz diyor, boş bulduğunuz yere. Şöyle bir de arkalara doğru yer vardı. Geçtik. Birazdan kalkacak. Şimdi sınırdan geçtik. Şimdi yarım saat 40 dakikadır bekliyoruz. Makedonya'ya giriş yaptık.